Neden engel olmadın?
Yapabileceğim bir şey yoktu. Yasal olarak da...
Yasallık falan umurumda değil. Ben seni oraya boşuna mı koydum? Küçülmeye gidilecek dedik. Fabrikalar kapanacak dedik. Ben ne dediysem tam tersi oluyor. Nasıl oluyor bu iş?
Ferit Bey, ben sizi sadece yönetim kurulunda temsil ettim. Daha fazlasını...
Daha fazlası olacak. Yapacaksın. Ben ne diyorsam o olacak.
Siz beni yanlış anlamışsınız Ferit Bey. Biz sizinle bir anlaşma yaptık ve anlaşma gayet karlı gözüküyordu. Ama ben görüyorum ki sizin benden beklentileriniz çok başka. Ben sizin maşanız değilim. O yüzden siz kendinize başka birini bulun. Ben yokum artık.
Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm.
Her gün beş kere kılıyor musunuz gerçekten?
İnna sabirin, inna sabirin.
Yok, kızmayın, ben gerçekten merak ettiğim için sordum.
Evet. Her gün kılıyorum beş vakit. Kılamazsan sonradan kazasını kılarsın. Bunun farzı var, sünneti var, değil mi?
Vardır.
Peki neden farzın kazasını kılarsın da sünnetin kazasını kılmazsın?
Neden?
Çünkü adı üstünde. Biri farz, biri sünnet.
Benim babam da biraz sizin gibi. Yani anlaşması zor. Siz Kadir'le arada tartışıyormuşsunuz. Bizde öyle tartışma olmaz pek. Kendimi bildim bileli ne yapacağımı söyler, ben de yaparım. İstediği gibi olmadığı zaman da bana beceriksiz der. Hayatım boyunca bir kere bile saçımı okşadığını hatırlamıyorum biliyor musunuz? Bana gülümsediğini, aferin dediğini, benimle oynadığını.
Kendimi bildim bileli o ne istediyse onu yaptım. Sırf beni sevsin diye. Sorgulamadım bile. Sadece...
Sen bizim Kadir'i bilirsin. Ben de ona çok laf söylerim. Ama o yine doğru bildiğini yapar. Didişir benimle. Eğilip bükülmez. Ama benim en güvendiğim evladım kimdir biliyor musun?
Kim?
Bana karşı lafını esirgemeyen, doğru bildiğini söyleyen, karşımda eğilip bükülmeyen. Hı. Daha on yaşında küçücük veletti. Böyle parmağını gözüme gözüme sallayıp sen bizi niye sevmiyorsun diye bana sorabilen, bana soruyor düşün. Sen babana sordun mu bunları? Sorabildin mi? Anlaşıldı. Bunları bana anlatma. Git babana anlat.